Merhaba arkadaşlar, tarih dersimizi anlatmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde 10. sınıfların tarih dersinden bahsedeceğim. Ünitemizin konusu Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili görüşler. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili farklı görüşler var ve bu görüşleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz sizle birlikte. Tahtaya yazmayacağım çünkü konumuz kısa bir konu olduğu için tahtaya yazmaya gerek duymuyorum. Aslında çok bilgi gerektiren bir konu da değil, yani sınavlarda çıkma ihtimali düşük ama bir genel kültür bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili bilim adamlarının görüşlerinden tek tek bahsedeceğim. Paul Wittek, Fuat Köprülü, Halil İnalcık ve Kohlenberg gibi yerli yabancı bilim adamlarının görüş ve düşüncelerini anlatacağım sizlere. Öncelikle Osmanlı Devleti bildiğiniz üzere çok güçlü bir devlet ve imparatorluk haline gelmiştir. Bu diğer bütün devlet ve bilim adamlarının dikkatini çekmiştir. Onların kuruluşuyla ilgili yeni bakış açıları, yeni teoriler ve fikirler ortaya koymuşlardır. Şimdi Osmanlı Devleti'nin etnik kökeni ve kuruluşu bakımından çok güçlü bir devlet olmaya yönelik olduğu için yerli yabancı birçok bilim adamının dikkatini çekmiştir. Yani bu nasıl bir beyliktir ki bu kadar güçlenmeye başladı, bu kadar hızlı bir şekilde kurulmaya başlandı diye birçok bilim adamları bu konuyla ilgili araştırma yapmış ve görüşlerini ortaya koymuşlardır. Birçok tartışmalara neden olmuştur. İşte herkes kendince bir yorum yapmış ve bu yorumlar çatışmaya başlamıştır. Büyük tartışmalara sebebiyet vermiştir. O yüzden Osmanlı Devleti'nin etnik kökeni ve kuruluşu önemli bir mesele haline gelmiştir. Bu dönemde farklı görüş açıları, farklı bakış açıları ve yeni teoriler ortaya konulmuştur. Şimdi tek tek bunlardan bahsedeceğim. Peki hocam niye farklı görüş açıları, neden farklı yorumlar olmuş? Hani o dönemde kaynak yok mu, kimse araştırmıyor mu diye soracak olursanız da şimdi o dönemde Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili kaynakların yetersiz olduğundan dolayı o dönemle ilgili pek bir bilgi edinememişler. Yani kaynak yetersizliği nedeniyle aslında bu kadar farklı yorumlar ve çatışmalar meydana gelmiştir. Bu nedenle işte farklı yorumlar meydana gelmiş. Bunlardan bahsedelim. Birincisi Paul Wittek'tir. Bir not alalım isterseniz. Paul Wittek diye bir başlık attım. Görünüyor mu şu an tam emin değilim. Görünmüyorsa siz de defterinize bir başlık atın. Paul Wittek diye. Şimdi bu yabancı bir bilim adamıdır. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili kendince bir yorum yapmıştır. Bu yoruma da gelince Osmanlı Devleti'nin gaza anlayışına sahip olduğunu ve bu anlayışla Osmanlı Devleti'nin kurulup güçlendiğini söylemiştir. Osmanlı İslam devlet sınırlarını genişletmek istediğini, gaza anlayışıyla yeni fetihler yapmak istediğini ve ganimetler elde etmek istediğini, bu nedenle oluştuğunu ve güçlü bir devlet haline geldiğini söylemiştir. Bunları kısaca maddeler halinde yazacağım. Hatta görünmüyorsa bile siz defterinize not alın. İlk maddemizde gaza anlayışıyla Osmanlı Devleti kurulmuş ve güçlenmiştir yazıyorum. İlk maddemde Osmanlı Devleti'nin gaza anlayışıyla kurulup güçlendiğini yazdım. Diğer maddede ise Osmanlı Devleti'nin devlet sınırlarını genişletmesi, gaza anlayışı ve ganimet elde etmek istemesi diye yazıyorum. Arkadaşlar görünmüyorsa bile zaten iki madde yazdım. İki önemli madde. Bilim adamının görüşü bu kadar. Paul Wittek gaza anlayışıyla Osmanlı Devleti'nin kurulup geliştiğini, İslam devlet sınırlarını genişletmek istediğini, fetihlerle ganimet elde etmek istediğini öne sürmüştür. Bir diğer bilim adamı bir diğer görüş ise yerli bir görüş bizim için Fuat Köprülü'nün görüşüdür. Fuat Köprülü ise Paul Wittek'e karşı çıkarak Osmanlı Devleti'nin kuruluş amacının sadece gaza anlayışına bağlı olmadığını, daha önemli gelişmelerin de meydana geldiğini söylemiştir. Fuat Köprülü'ye göre Osmanlı Devleti'nin kuruluş amacında ve bu kadar güçlü bir imparatorluk olmasının önemli etkeni Anadolu'nun sosyal ve kültürel durumu olduğunu söylemiştir. Yani Anadolu'daki sosyal ve kültürel durum, Anadolu'daki siyasi boşluk, Osmanlı Devleti'nin kurulduğu bölgenin yani jeopolitik konumu, ayrıca gaza anlayışıyla Bizanslarla mücadele ettiğini söylemiştir. Yani sadece Osmanlı Devleti'nin kuruluş amacının ve bu kadar güçlenmesinin nedeni gaza olamaz demiştir. Fuat Köprülü'ye göre söylediğim gibi maddeleri unutmuyoruz. Birincisi Osmanlı Devleti'nin Anadolu'daki sosyal ve kültürel hayatı. İkincisi Anadolu'daki kuruluş döneminde Anadolu'daki bulunan siyasi boşluk. Üçüncü maddemiz ise Osmanlı Devleti'nin gaza anlayışıyla Bizans'la mücadele etmesi. Ve son olarak da Osmanlı'nın kurulduğu bölgenin yani jeopolitik konumunun güçlü bir bölge olması, verimli bir bölge olması. Fuat Köprülü'nün görüşü de bu kadar arkadaşlar. Şimdi Baştan bir genel söylemek gerekirse Osmanlı Devleti'nin kuruluş ve gelişmesinde birçok bilim adamları yorum yaptı demiştik. Farklı bakış açıları ortaya konuldu demiştik. Bu bakış açılarının temel nedenini unutmayın. O dönemdeki kaynak yetersizliğidir. Yerli yabancı birçok bilim adamları farklı bakışlar, teoriler ortaya çıkarmıştır. Paul Wittek, tahta görünmüyor biliyorum. Paul Wittek gaza anlayışından, bu nedenle Osmanlı Devleti'nin kurulduğundan bahsetti. Ayrıca işte devlet sınırlarını genişletmek istediğinden ve ganimet elde etmek istediğinden bahsetti. Fuat Köprülü ise tam aksine sadece gaza anlayışıyla bir devletin bu kadar gelişip güçlenmeyeceğinden, o dönemdeki Anadolu'da sosyal ve kültürel yapıdan, Anadolu'daki siyasi boşluktan, Osmanlı Devleti'nin kurulduğu jeopolitik bölgeden bahsetti. Ayrıca dipnot olarak söylüyorum, Fuat Köprülü o dönemde Türk ve Müslümanların bir arada yaşadığını ve bu yaşamın oluşturduğu dini ve mesleki zümrelerin ve bunların meydana getirdiği sosyal ve kültürel hayatında etkisinden bahsetmiştir. Bu ünitemiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimde bunun devamından bahsedeceğim sizlere. Videoyu durdurup önemli yerleri not almayı unutmayın ve kanalımıza abone olup derslerinizi takip etmeyi unutmayın. İyi dersler.